İntikamını aldım sevgilim. Ejder o yarayla fazla yaşayamaz.
Bak Murat oğlum. Zeynep kızım bundan sonraki sorumluluğu sana ait. Bir tek kılına dahi zarar gelsin istemem. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Âlâ.
Kimsin sen? Neden Ejder'i öldürmeye çalıştın? Neden tek başına oraya gittin? Neden Zehra'nın yüzüğünü o kadar çok istedin? Kimsin sen ha? Neden Zehra'nın yatağında uyuyorsun? Neden şu an sana bakıyorum?
Uyu güzelim. Uyu. Belki güneş yarın ikimiz için doğar. Hı? Belki o güzel kalbin benim için atar. Belki.
Zehra, seni çok özledim sevgilim. Ejder'i benim vurmam lazımdı. Senin intikamını bile alamadım.
Sevgilim. Sevgilim. Üzülme. Yine birlikte olacağız.
Sensiz çok yalnızım. Sarıl bana.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım Yılmaz? Kızı koruyorum.
Odasında mı?
Ya o Ejder'in manyak sevgilisi odaya gelirse?
Ulan bizim elimiz armut mu topluyor?
Sevgilim.
Sevgilim dedi. Kime dedi?
Ne bileyim.
Bu kızın Almanya'da geride bıraktığı bir sevgilisi falan olmasın?
Beni ilgilendirmez. Herkesin kendi özel hayatı.
Bu kız kime sevgilim dedi ya?
Merak ediyorsan söyleyeyim Yılmaz. Bana demedi, tamam mı?
Ne demek istiyorsun Murat? Sen de mi Zeynep Hanım'ın kime sevgilim dediğini merak ediyorsun yoksa?
Ya bana ne?
Bak. Bozuşuruz Murat.
Ya benimle niye bozuşuyorsun? Git kızın sevgilisini ayar ol. Hayret bir şey.
Ulan kızın sevgilisi yok ya. Zeynep'in sevgilisi yok, anladın mı?
Var.
Sevgilim.
Ha. Bu ne?
Bu sadece bilinçaltının sevgili eksikliğine duyulan özleminin dışa vurumu. Psikoloji oku biraz, cahil. Zeynep bundan sonra yalnızlık çekmeyecek. Ben varım.
Ya boşuna kendini avutuyorsun ya. Bu kızın bal gibi de sevgilisi var işte.
Yok ulan!
Var.
Yok!
Var işte var.
Yok!
Var bu kızın sevgilisi.
Yok ulan!
Var.
Yok!
Var da var işte.
Yok!
Sevgilisi var bu kızın.
Ya sen var ya, ben üzüleyim diye kızın sevgilisi olsun istiyorsun. Benim mutsuzluğumdan beslenen bir insansın Murat ya.
Sırf sen üzülme diye söylüyorum. Bak ben adım gibi eminim ki bu kızın... Zeynep.
Zeynep Hanım.
Ne yapıyorsunuz odamda?
Ne işimiz var? Tartışıyoruz.
Tartışıyorsunuz demek. Neyi tartışıyorsunuz?
Neyi tartışıyoruz?
Ha ben dedim ki Zeynep Hanım'ın uykusu var. Yok dedi, bu uykusu yok dedi. Ben dedim var dedim uykusu, bu yok dedi uykusu.
Manyak mısınız siz ya? Odamda ne işiniz var?
Ben tartışmıyorum. Arkadaş başlattı tartışmayı. Direkt kendisi tartışmayı açtı.
Tartışmayı sen de başlatmadın, ben de başlatmadım. Tartışmayı Zeynep Hanım başlattı.
Ha ben uykumda tartışma başlattım öyle mi? Ne saçmalıyorsun sen ya?
E ama bu kadar sinirlenecekseniz uyumaya devam edin lütfen.
Uykumu bıraktınız odamda. Ya sizin ikinizin odamda ne işi var?
Zeynep Hanım, unuttunuz mu? Sizi korumakla mükellefiz. An itibariyle o görevi icra ediyoruz arkadaşımla.
Derhal çıkın odamdan. Derhal odamdan çıkın.
Zeynep Hanım.
Derhal.
Yılmaz. Belli ki Zeynep Hanım rüyasında beni gördü.
Seni niye görüyor ya arkadaşım? Bal gibi de beni de görmüş olabilir.
Hala buradasınız.
Tamam seni gördü Yılmaz, hadi çıkalım. Yürü, tamam seni de gördü.
Zeynep Hanım, biz tam kapının önünde olacağız. Seslenmeyin, tıklayın içerideyiz.